Çanakkale'nin Çan ilçesinde Erenler Avcılık ve Atıcılık Derneği tarafından amatör turna balığı tutma şenliği düzenlendi. Piknik havasında gerçekleştirilen şenliğe amatör balıkçılar büyük ilgi gösterdi. Etkinlikte en büyük balığı erkeklere nispet edercesine amatör bir bayan balıkçı tuttu.
Yarışmanın birincisi yenge hanımımız. En büyük balığı şu anda elli dokuz santimle kendisi tutmuş durumda.
Siz çektiniz sanırım.
He, ben çektim. İkinci atışta geldi ama gerisi gelmedi bir daha.
Bu yıl birincisi gerçekleştirilen amatör turna balığı tutma şenliği hakkında bilgi veren Çan Erenler Avcılık ve Atıcılık Derneği Başkanı Serdar Filiz, şenlik için seksen amatör balıkçının kaydını yaptırarak balık tuttuğunu kaydetti. Filiz, Samateli Göleti'nde gerçekleştirilen şenlikte amatör balıkçıların kırk santimetre altında tutulan balıkları tekrar göle bıraktığını ve kırk santimetrenin üzerinde tutulan balıkların değerlendirmeye alındığını söyledi.